Bazı insanlar baskı altında parçalanırken, bazıları her şey çökerken bile nasıl sakin, kararlı ve özgüvenli kalabiliyor diye hiç düşündün mü? Gerçek acımasız ama açık. İnsanların çoğu duygusal olarak kırılgan, küçük bir eleştiri, ufak bir aksilik ya da kısa bir gecikme bile paniğe ve kendini sabote etmeye neden olabiliyor. Sonuçlar yıkıcı oluyor. Yıkılmış ilişkiler, boşa gitmiş kariyerler ve dikkat dağınıklığı, korku ile onay arayışında kaybolmuş hayatlar. Ama başka bir yol var. Acıyla, disiplinle ve cesaretle şekillenmiş, imparatorların, komutanların, sporcuların, liderlerin ve sıradan insanların yürüdüğü eski bir yol. Bu yolun adı Stoacılık. Eğer bu videoyu sonuna kadar izler ve göstereceğim şeyleri uygularsan, sarsılmazların sırrı dediğim şeyi keşfedeceksin. Bu sır, en sert fırtınalarda bile seni güçlü kılar ve hangi ortamda olursan ol liderlik edebilmen için seni zihinsel olarak hazırlar. Benim adım Adriano ve on yılı aşkın süredir Stoacı felsefeyle yaşıyorum. Meraktan değil, hayatta kalmak ve kendimi yeniden inşa etmek için. Bugün buradayım çünkü bu kadim bilgelik senin hayatını da kökten değiştirebilir. İlk adım ise kendi zihninin kontrolünü geri kazanmaktır. Bazen sadece bir söz, trafikte bir hareket ya da cevap verilmeyen bir mesaj tüm gününü mahvetti mi? Zihnin dönmeye başlar, öfke ve kaygı artar. Tüm bunların sebebi, tepkilerinin kontrolünü başka birine teslim etmiş olmandır. Düşüncelerini, duygularını dışarıdaki olaylara kaptırmışsındır. Stoacılık bize şunu öğretir. Gerçek özgürlük, gerçekten bize ait olan tek şeyi, yani zihnimizi yönetmeyi öğrendiğimizde başlar. Epiktetos şöyle der: seni sinirlendirebilen herkes senin efendindir. Ne yazık ki bu doğrudur. Öfkelendiğinde gücünü kaybedersin ve kendini küçültürsün. Hiç ani bir tepkiyle bir şey söyleyip sonra pişman oldun mu? Belki bir fırsatı, bir ilişkiyi ya da bir konuşmayı sadece beş saniye bekleyemediğin için mahvettin. Bugünün hızlı dünyasında herkesin anında yanıt beklediği bir zamanda, sadece beş saniyelik bir duraklama neredeyse bir süper güç haline geldi. Bu bir abartı değil. Harvard Üniversitesi'nin yaptığı bir araştırma, birkaç saniyelik derin nefesin amigdala aktivitesini azalttığını ve mantıklı kararları yöneten ön frontal korteksi harekete geçirdiğini kanıtladı. Zihnini kontrol edemediği için insanların güvenini kaybetti, önemli anlaşmaları elinden kaçırdı ve itibarı sarsıldı. Bir an, bir karar, bir dürtü ve her şey değişti. Şimdi bunu kendi hayatına taşı. Bir toplantıdasın ve biri seni aniden durdurup herkesin önünde işini eleştiriyor. İlk tepkin ne olurdu? Muhtemelen kendini savunmak, açıklama yapmak ya da karşılık vermek istersin. Peki ya bir stoacı ne yapardı? Bir stoacı sessizce dinler, derin bir nefes alır ve düşünürdü. Bu bir saldırı mı, yoksa büyümek için bir fırsat mı? Marcus Aurelius şöyle derdi: doğruysa kabul et, yanlışsa görmezden gel.
Basit ama etkileyici bir rehberlik. Bu bakış açısı evde, trafikte, iş yerinde, mesajlaşırken, markette, yabancılarla ya da sevdiklerinle her yerde geçerlidir. İç huzurun bir seçimle belirlenir. Herkes gibi tepki vermek mi? Yoksa bilinçli, sakin bir şekilde yanıt vermek mi? İşte pratik bir tavsiye, bilinçli duraklama alışkanlığı geliştir. Biri seni sinirlendirdiğinde beşe kadar say ve kendine şunu sor. Bu gerçekten önemli mi? Enerjimi buna harcamaya değer mi? Bu benim kontrolümde mi? On durumdan dokuzunda cevap, hayır. Bu kısa duraklama günü, enerjini ve saygınlığını kurtarabilir. Duygusuz bir makine olman gerekmiyor ama şunu anlamalısın. Duygular hissetmek insanca ama kontrolsüz tepkiler vermek bir tercihtir. Ve işte o tercih her şeyi değiştirir. Tepkilerini kontrol etmeyi öğrendiğinde insanlar sana daha çok güvenmeye başlar. İyi anlamda tahmin edilebilir biri olursun. Patlamazsın, kontrolünü kaybetmezsin, küçük şeylerle sarsılmazsın. Bu çağda bu çok nadirdir. Saygı uyandırır. Bu duygusal liderliktir. Yüksek sesle değil netlikle ortamı etkilersin. Dikkatle dinlersin ve varlığın rüzgarla sarsılmayan bir istikrar hissi verir. Henüz gelmemiş bir gelecek için duyulan endişe, başkalarının düşüncelerini kontrol etme çabası ve herkesi memnun etme isteği zihni fazlasıyla yorar. Stoacılık, sana neyin senin kontrolünde olduğunu ve neyin olmadığını ayırt etmeyi öğretir. Hayat iki kategoriye ayrılır. Senin etkileyebildiklerin ve diğer her şey. Senin gücünün dışında olan şeyleri serbest bırakmayı öğrenmelisin. Fakat insanların çoğu bunun tersini yapar, başkalarını değiştirmeye ve hayatı yönetmeye çalışırlar. Oysa hayat bir senaryo değil, öngörülemeyen bir okyanustur ve dalgalarla savaşan biri sonunda boğulur, tıpkı Britney Spears'ın yaşadığı gibi. Yıllar boyunca Amerika'nın sevgilisi olarak gösterildi ama perde arkasında hayatı tamamen başkalarının elindeydi. Özgürlüğü ve karar gücü ellerinden alınmıştı. Kendi seçimlerini yapamaz hale geldi, kendi kimliğini ve özgürlüğünü kaybetti, dış dünyayla savaşırken içsel kontrolünü yitirdi ve sonunda çöküş yaşadı. Bu birçok kişinin görmezden geldiği sessiz bir yardım çağrısıydı. Başkalarının elinde bir hayat yaşamanın insanı nereye götürebileceğine dair bir uyarıydı. Kendine sor. Kaç kez birinin davranışını anlamaya çalışırken huzurunu kaybettin? Kaç kez geçmişte olup biteni düşünmekten kendini yıprattın? Birinin fikrini değiştirmeye çalışırken enerjini tükettin mi? Oysa sadece kendi yoluna devam edebilirdin.
Başkalarının tepkilerini kontrol edemezsin. Ama nasıl davranacağını, ne düşüneceğini ve zihninde neyi besleyeceğini tamamen sen seçersin. Sadece kontrolündekilere odaklandığında gerçekten özgürleşirsin. Artık koşulların esiri olmazsın, daha iyi uyursun, daha derin nefes alırsın, daha net düşünürsün ve daha sağlam kararlar verirsin. Huzur dünyayı kontrol etmekten değil, kontrol edilemeyeni kabul etmekten ve kontrolündeki her şeyin sorumluluğunu tamamen almaktan doğar. Holocaust'tan sağ kurtulan psikiyatrist Viktor Frankl şöyle demişti: Uyarıcı ile tepki arasında bir boşluk vardır ve bu boşlukta tepkiyi seçme gücümüz yatar. Bu tepkide ise özgürlüğümüz saklıdır. Ailesi, özgürlüğü ve onuru elinden alınan biri bile içindeki gücü koruyabiliyorsa, bu saf stoacılıktır. Bu günümüz için de geçerli. İşten çıkarıldığında şirketin kararını değiştiremezsin. Ama nasıl karşılık vereceğini ve nasıl ilerleyeceğini sen belirlersin. İşte uygulanabilir bir alıştırma. Seni rahatsız eden ya da kaygılandıran bir şey olduğunda dur ve kendine sor. Bu benim kontrolümde mi? Eğer cevap evetse, harekete geç, elinden geleni yap. Ama cevap hayırsa, onu bırak ve yalnızca senin kontrolünde olanla ilgilen. Kontrol edemediğin şeyleri zamana, hayata, Tanrı'ya ya da evrene teslim et. Senin için ne anlamlıysa, ama o yükü bırak. Bu bir vazgeçiş değil, duygusal zeka ve pratik bilgeliktir. Başkaları rüzgarı yakalamaya çalışırken, stoacı ayaklarının bastığı yeri izler. Etrafındaki her şey hareket halinde olsa bile, o sağlam durur. İşte bu yüzden liderlik eder. Çünkü iç dünyasını yöneten kişi, dış dünyaya bağımlı değildir. Bunu ne kadar erken kavrarsan, hayatın o kadar hafifleşir, çünkü kontrol edilemeyeni kontrol etmeye çalışmak, ayağına bağlı bir çapayla koşmaya benzer. Hareket edersin ama hep acıyla, hep gereksiz çabayla. Bırak, kontrol edebileceğine odaklan ve kaosun içinde bile senden alınamayacak bir huzur bulursun. Bu sarsılmazların huzurudur. Kendine söz vermenin ne kadar kolay olduğunu fark ettin mi? Ve ertesi gün onları bozmanın da. Pazartesi diyete başlıyorum. Yarın erken kalkacağım. Bugün son kez yapıyorum. Ama o an geldiğinde pes ediyorsun. Sonra suçluluk gelir, hayal kırıklığı, sürekli başa dönüyormuşsun gibi bir his. Disiplin olmadan en büyük hayaller bile toza dönüşür. Çoğu insan disiplinin bir tür hapis olduğunu sanır. Bir kısıtlama, bir ceza. Ama aslında seni esir eden şey disiplin eksikliğidir. Seni bağımlılıklara, ertelemeye ve durgunluğa zincirler. Seneca şöyle der: Arzulara esir olmak en kötü köleliktir ve o kesinlikle haklıydı. Eğer dürtülerine hakim olamazsan, onlar seni sürükler. Kolay ve keyifli olana evet, emek ve fedakarlık gerektirene hayır dersin. Ve çoğu kişi tam bu noktada başarısız olur. Çünkü disiplin, istiyorum ile başardım arasındaki köprüdür. Ve o yolda kestirme yoktur. Her kalıcı zafer tekrar, özveri ve acıyla gelir. University College London tarafından yapılan bir araştırma, sağlam bir alışkanlığın oluşmasının ortalama altmış altı gün sürdüğünü gösteriyor. Yani bir davranışı doğal hissettirmesi için iki aydan fazla tekrar etmen gerekir. Ama çoğu insan bir hafta sonra vazgeçer. Neden? Çünkü hızlı sonuçlara bağımlılar, zevkle ilerlemeyi karıştırıyorlar ve bu bir zehirdir. Mike Tyson bunun klasik örneğidir. Her şeye sahipti. Yetenek, güç, şöhret ve bugün milyarlarca Türk lirasına eşdeğer servet ama disiplini yoktu ve neredeyse her şeyini kaybetti. Çünkü disiplin olmadan yetenek, kontrolsüz bir bıçak gibidir. Keser ama sonunda tutanı da yaralar. Şimdi kendine sor, sadece istikrarın eksikliğinden dolayı kaç fırsatı kaçırdın? Kaç kere kendine değişeceğim dedin ama hala aynı noktada kaldın? Kaç yarım kalmış proje, tutulmamış söz, başlangıcı olup sonu olmayan girişim oldu? Disiplin, niyet ile gerçekleşme arasındaki köprüdür. O olmadan hayallerin yüksek olsa da yaşamın yerde sürünür. İşte bu noktada Stoacılık pratik bir araç haline gelir. Roma İmparatoru olmasına rağmen Marcus Aurelius her gün günlüğüne yazardı. Kendini sorgular, davranışlarını gözden geçirir ve her günü son günüymüş gibi yaşaması gerektiğini kendine hatırlatırdı. Bu soyut bir felsefe değil, günlük bir disiplin uygulamasıydı. Lükse, egoya ya da güce teslim olabilirdi. Ama sadeliği, amacı ve öz denetimi seçti. Gerçek güç budur. Kendinin kölesi olmamaktır. Şimdi bunu kendi hayatına uyarlayalım. Canın istemese bile erken kalkmak, fast food çekici gelse de, bilinçli beslenmek, yorgun olsan bile ders çalışmak ve masum görünen ama zamanını çalan dikkat dağıtıcı şeylere hayır demek. Bu küçük görünen tercihler kim olacağını şekillendirir. Çünkü sonunda insan tekrarladıklarıdır. Aristoteles'in dediği gibi biz tekrar ettiklerimiziz. O halde mükemmellik bir eylem değil, bir alışkanlıktır. Farklı sonuçlar istiyorsan, farklı alışkanlıklar edinmelisin. Bu alışkanlıklar sadece disiplinle doğar. Motivasyon bekliyorsan, unut gitsin. Motivasyon dengesizdir. Bir gün var, ertesi gün yok. Hiçbir şey yolunda gitmiyorken seni ayakta tutan şey, sessiz ama güçlü bir motor gibi çalışan disiplindir. Ben tembelim, hiç disiplinli olamadım, bin kez denedim ve hep başarısız oldum diyorsan, şunu bil. Sen bugüne kadar yaptıkların değilsin. Şu andan itibaren neyi seçtiğinsin. Disiplin doğuştan gelmez. O çalışılarak, ter dökülerek gelişir.
Ve herkes aynı yerden başlar, sıfırdan. Amerikan donanmasında görev yapmış eski bir subay olan Jocko Willink buna örnek. Emekli olup ortadan kaybolabilirdi ama o disiplinin yaşayan örneği olmayı seçti. Her gün sabah saat dört buçukta uyanır, spor yapar, yazar, öğretir. Milyonlarca insan onu takip eder çünkü söylediklerini gerçekten yaşar. Ve ne diyor biliyor musun? Disiplin özgürlüktür. Çünkü disipline sahipsen motivasyona, havaya, şansa ya da başkalarına bağlı kalmazsın. Yapılması gerekeni yaparsın. Hepsi bu. Sarsılmaz olmak istiyorsan, isteği beklemeyi bırak, harekete geç. Bir rutin oluştur. Kendine verdiğin sözleri tut. Kimse bakmıyor olsa bile sözünün arkasında dur. Gücün, söylediklerinde değil, kimse seni izlemiyorken yaptıklarındadır. İşte bu karakterdir. Bu, stoacılığın eyleme geçmiş halidir. Bu, sıradan insanları kendi hayatlarının liderine dönüştüren şeydir. Hiç kendini çok fazla konuşuyormuş gibi hissedip de aslında kimsenin seni dinlemediğini fark ettin mi? Sessizliğini sürekli açıklamak, savunmak zorunda kalıyor gibi hissettin mi? Sanki sessizlik bir zayıflık işaretiymiş gibi. Günümüzde sessizlik genellikle onaylamakla eş tutulur, fikir belirtmemek kayıtsızlıkla yorumlanır, kendini ifade etmemek ise kaybolmak gibi görülür ama sana asıl gücün en yüksek sesi çıkarmakta değil, doğru anda sessiz kalabilmekte olduğunu söylesem, Stoacı felsefe, sessizliği hiçbir zaman güçsüzlük olarak görmemiştir, aksine bu, öz disiplinin bir göstergesidir. Roma İmparatoru Marcus Aurelius şöyle yazmıştı: Sessizlik, bilgelik etrafında örülmüş bir duvardır. Ve bu sözün anlamını çok iyi biliyordu çünkü çevresi dal kavuklarla, entrikacılarla ve tehditlerle çevriliydi. Emirler yağdırabilir, unvanının gücüyle korkutabilirdi ama o izlemeyi, düşünmeyi ve az konuşmayı tercih etti. Çünkü gerçek bir liderin saygı görmek için bağırmasına gerek yoktur, onun bütünlüğü yeterlidir. Ama bugün durum çok farklı. Herkes her konuda bir şey söylemek zorundaymış gibi hissediyor. Sosyal medyada sessiz kalırsan hemen tarafsız olmakla suçlanıyorsun. Her konuşma bir yarışmaya dönüşüyor, kim daha çok sözünü kesiyor, kim daha çok dikkat çekiyor. İnsanlar kendini ifade etmeye bağımlı hale geldi ama içten içe giderek daha da boş hissediyoruz. Ve bu bir tesadüf değil. Pew Araştırma Merkezi'nin yakın tarihli bir çalışması, sosyal medyanın aşırı kullanımının kaygı, stres ve yetersizlik duygularının artışıyla doğrudan ilişkili olduğunu ortaya koydu. Sürekli görünür olmak bizi tüketiyor ve en tehlikelisi, bunu fark ettiğimizde çok geç olabiliyor. Peki stoacılık bu gürültüye karşı ne sunar?
Geri çekilmenin inceliği, kendine hakim olma gücü ve sessizliği analiz, netlik ve strateji alanına dönüştürme bilgeliği. Sessizlik bir zayıflık değil, bir hazırlıktır, odaklanmadır, denetimdir. Ani tepki vermemeyi seçtiğinde sarsılmaz olursun. Boş suçlamalara cevap vermediğinde, kışkırtmalara katılmayı reddettiğinde, sessizliği seçtiğinde dokunulmaz hale gelirsin. Çünkü hiçbir şey, bir kışkırtıcının karşısındaki sarsılmaz sessizlik kadar etkisizleştirici olamaz. Bu tavır, günlük hayatta bile son derece etkilidir. Bir çiftin tartışmasını düşün: son sözü söyleme arzusu, haklı olduğunu kanıtlama isteği ama ne olur genelde? Konuştukça işler karmaşıklaşır, kalpler kırılır. Stoacı sorar. Bu durumda huzuru ne sağlar? Konuşmak mı, susmak mı? Ve çoğu zaman sessizlik tartışmadan daha şifalıdır. Ya da iş yerinde biri seni başkalarının önünde eleştirir, seni kışkırtmak, dengenizi bozmak ister ama sen derin bir nefes alır, gözlerinin içine bakar ve ya sakince cevap verirsin ya da hiç cevap vermezsin. Çünkü kendi değerinin anlık tepkilerle ölçülmediğini bilirsin. Bu sessizlik binlerce savunma cümlesinden daha güçlü bir etki yaratır. Bu olgunluk, duygusal denge ve gerçek liderliktir ve bunu en iyi yansıtan kişilerden biri Keanu Reeves'tir. Hollywood'un en çok saygı duyulan oyuncularından biridir. Çok konuştuğu ya da gündemde olduğu için değil, aksine tam tersi nedeniyle. O tartışmalardan uzak, sakin duruşuyla öne çıkar, kendini açıklamak zorunda değildir. Çünkü yaşam tarzı onun adına konuşur. İşte bu, adını anmadan sergilenen saf stoacılıktır. Sürekli kendini gösterme ihtiyacı duyan, her eleştiriye yanıt vermeden duramayan, kendini açıklayan, savunan, tartışan insanlarla çevriliyiz. Ne kadar çok konuşurlarsa o kadar az saygı görüyorlar çünkü fazla konuşmak genelde zayıflık, güvensizlik ve özdenetim eksikliği gösterir. Güçlü bir alıştırma yapmak ister misin? Herhangi bir eleştiri, tahrik ya da olumsuz yorumdan önce otuz saniye bekle ve kendine şu soruyu sor. Bu cevabım bir şeyi çözecek mi? Beni yükseltecek mi? Yoksa sadece gerilimimi artıracak? Çoğu durumda en etkili cevap sessizliktir. Ve bu sessizlik pasiflik değil, stratejidir. Karşındaki seni dengesizleştirmeye çalışırken sen dingin kalırsan, işte bu kararlılık onu asıl rahatsız eden şey olur. Stoacı biri bilir ki, sözün de sessizliğin de bir zamanı vardır. Sessizlik de konuşur, bilgelik, kontrol ve kimseye kendini kanıtlama ihtiyacın olmadığını anlatır. Bu, günümüzde nadir ve güçlü bir özgürlük biçimidir. Her sohbete dahil olmak zorunda değilsin.
Her şeye yanıt vermek ya da kendini sürekli açıklamak zorunda da değilsin. Sessizliği ne kadar iyi yönetirsen, gerçekten önemli olan sesleri o kadar iyi duyarsın, içindeki sesi bile. Ve sonra konuşmaya karar verdiğinde sözlerin etkili olur. Çünkü tepkiden değil, düşünceden doğar. Sürekli konuşanların sesi gürültüde kaybolur ama doğru anda susmayı bilenin sessizliği yankı uyandırır. Sürekli görünür olmaya ihtiyaç duyanlar, genellikle kendilerini tam anlamıyla görmemiştir. Ama kendini tanıyan kişi, başkalarının onayına ihtiyaç duymaz. Bu içsel güç kolay kolay yıkılmaz. Kendine hakim olabilen biri, her koşulda lider olabilir. Tepkilerle, şikayetlerle, öfkeyle ya da kurban psikolojisiyle yaşayanların çoğunlukta olduğu bir dünyada, içsel dengeyi koruyabilmek, sadece hayatta kalanlarla hayatına yön verenleri ayıran şeydir. Bugün duydukların süslü bir teori değil, bu bir uygulamadır. Günlük bir tercihtir. Şimdi başlarsan, bu yaklaşım alışkanlıklarını, ilişkilerini, kariyerini ve en önemlisi kendinle olan bağını dönüştürebilir. Bunu yarına, pazartesiye bırakmadan bugün uygularsan, etkisini hemen hissedersin. Daha hafif uyursun, daha net hareket edersin, daha bilinçli konuşursun ve kontrol edemediğin şeylere enerji harcamayı bırakır, gerçekten önemli olan şeylere odaklanırsın. Bu, içindeki gerçek gücü inşa etmenin başlangıcı olur. Buraya kadar geldiğin için teşekkür ederim. Eğer bu yolculuk senin için anlamlıysa, şimdi ekranda gördüğün bir sonraki videoda, Stoacı Bilgelik'te bir adım daha ilerleyeceksin ve şu an olduğundan yüzde bir daha iyi olacaksın. Orada seni bekliyor olacağım. Sessizlikle, farkındalıkla ve sarsılmaz bir kararlılıkla bu yolculuğa birlikte devam edelim.